Kabartma tozunun salatalık, yeşil fasulye, yeşil soğan, frenk soğanı, biber ve domates üzerindeki sonuçları inanılmazdır. Kabartma tozu bahçedeki bir mücevherdir. Her türlü çiçek ve meyve ağacı için vazgeçilmez ve çok yönlüdür. Bugün kabartma tozu kullanarak birkaç harika bahçecilik tüyosu öğreteceğim. Özellikle de oldukça pratik olan sonuncusunu. İlk tarif köklendirme hormonuna para harcama ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Bir bardak ılık su hazırlayın, bir kaşık karbonat, bir kaşık şeker ve birkaç damla beyaz sirke ekleyin. Bir kapakla kapatın ve mayalanmaya bırakın. 48 saat sonra ev yapımı köklendirme suyunuz hazır. İkincisi ise örümcek akarlarının ve küllemenin düşmanıdır. 50 gram kabartma tozu, 50 gram beyaz sirke ve 50 gram sofra tuzunu 15 litre suya karıştırın. Bu tariflerle artık bitki hastalıklarından korkmanıza gerek kalmayacak. Bu yöntemleri kullanarak sebzelerinizin gür, parlak ve lezzetli kalmalarını sağlayacaksınız. Günlük tarım ipuçları için takip edin.